Yıllardır aynı senaryoları yapıyorlar ama sen de uyuyorsun be Müslüman. Sen de yalayıp yutuyorsun hep aynı senaryo, aynı senaryo. Abdülhamit Han Hazretleri döneminde ülkede ne yaptılarsa bunların dedeleri bugün yine aynılarını yapıyor torunları. Akıllı ol biraz, senaryoları hep aynı. Bak yine bir film programıyla Müslümanları aşağılamak, kötülemek ve dizide bir sahne geçiyor. Kız Kur'an kursu, bir erkek hoca geliyor, o sahneyi gösterdiler. Kızların hepsi cama gidiyor. Yani küçücük kız çocukları bir erkeğe bakmaya çalışıyor. Görüyor musun ahlaksızlığı? Benim arkadaşlarımın kız Kur'an kursları var, kapısına yanaşamıyoruz biz. Hani kızları ziyaret edelim, yok öyle bir şey. Ondan sonra da orada başka bir bayan hoca platonik aşıkmış da o hocaya, erkek hocaya kızları tekme tokat dövüyor. Bu ne biliyor musun? Kur'an kursları bu halde. İşte böyle zevki sefa, fuhuş, dayak. Bir dizi konusu şuymuş. Senaryonun yazarı kim? FETÖ'cü bir kaçak hain. FETÖ'cü yazmış. Kızıl Goncalar. Kızıl Goncalar. Ben haberim yok diziden filan, anlamam. Benim işim yok öyle dizi mizi, böyle komik geliyor bana öyle şeyler. Bir zaman Deli Yürek vardı. Hiç seyretmedim. Ben askerdim o zaman. İçtimalar tehir oluyordu Deli Yürek için. İçtima saati değişiyordu ya. Hiç hayatımda dizi mizi maç falan hiç böyle boş vaktim olmadı çok şükür. Kızıl Gonca, konu şu, senaristi bir FETÖ'cü ve kaçmış diye yazıyor haberler. Haberlere baktım, İngiltere'deymiş şu an. Kaçmış FETÖ'cü. FETÖ'cülerden her türlü hainliği bekleyin ha. Bir Yahudi kuruluşudur FETÖ. FETÖ terör örgütü bir Yahudi kuruluşudur. Bunu unutmayın. Kemalist bir aile, senaryo, dindar bir aile arasında geçiyor. Böyle güzel bir analiz yapmışlar, onu okudum. Kemalist bir aile çok nezih, çok elit, işte her şeyleri çok düzgün, çok böyle saygıdeğer bir aile ve onları gösterirken karelerdeki subliminal mesaj budur. Fonda, arka fonda devamlı Mustafa Kemal resmi var. Çok düzgünler, çok elitler. Müslüman aileyi gösteriyor, dindar aileyi gösteriyor. Şerefsizlik, hainlik, ahlaksızlık, tecavüz, zina hepsi o ailede. Onların karelerini gösterdiğinde de arka fonda Kabe resmi, Arapça yazı resimleri, algı bu, subliminal mesaj bu. Bu niye yapıyorlar bunu? Birbirine kırdırmak için yapıyorlar bunu. Birkaç bölüm attılar bana bugün, dün gece. Fox TV'de yayınlanıyor. Ya dedim ne bekliyorsunuz ki Fox TV'den? Amerikalı bir Yahudinin kanalı. Fox'ta tilki demek yani. Ha. Tarihe bir bakın, bunun bir manası var ha. Tabii. Fox TV. Boykot etmiyorsunuz mu Yahudi mallarını? Niye Fox TV'yi boykot etmiyorsunuz? Niye izliyorsunuz? Bu adamlara niye para kazandırıyorsunuz? O kanalda çıkan habercileri niye seyrediyorsunuz?
O kanalda kim çıkıyor biliyorsun. Niye seyrediyorsun? O kanalın dizilerini niye seyrediyorsun? Müslüman. Senin yüzünden, senin seyrettiklerini bildikleri için böyle kurgu yapıp önüne sunuyorlar. Seyretme. Yahudileri, Yahudi sevenleri, Yahudi mamullerini, Yahudi tohumlarını, Yahudi yalakalarını protesto edin. İlla deterjan boykot etmeyin. Kahve boykot etmeyin sadece. Kanallarını, televizyonlarını, benzinliğini, habercisini, siyasetçisini, kim varsa Yahudi aşığı hepsini boykot edeceksin. Toplu boykot edeceksin yani. Gaye ne? Gayelerine bunların, kasıtları ne? İslam'ı kötülemek. E sen şimdi Fox TV'den İslam'ı övecek bir yapıt mı bekliyorsun ya? Bir Yahudiden, bir Yahudi kanalından. Yıllardır böyle değil miydi bu işler? Yeşilçam'da böyle bir keşmekeşliğin kaynağı değil miydi? Yıllardır bize seyrettirilen o Yeşilçam'ın komedi, aşk, sanat dedikleri filmlerin içinde hocaları, Müslümanları aşağılamadılar mı? Papazları övmediler mi? Hababam sınıfı diye kahkahayla yıllarca önümüze koydukları filmde ahlaksızlık öğretmediler mi? Dersi ekmek, öğretmenle alay etmek, ders çalışmamak, arkadaşlarını tahkir etmek, zina mahsulü çocuk sahibi olmak, fuhuşu övmek, orada evlilik dışı çocuk sahibi olmuyor mu? Ve o çocuğa da okul müdürünün sahip çıkması. Yani bir okul müdürü fuhşu destekler mi? Ama yıllarca böyle öğrettiler. Bütün filmlerde hocalar hırsız, tacizci, aşağılık, karaktersiz tipler yapmadılar mı? Papazlara baktığında hepsi elit. Aynı dizi, aynı senaryo. Zaten bunların kafaları bu kadar çalışıyor. Bak bu kadar. Bu kadar. Böyle. Başka bilgileri yok, başka planları yok. Ama sen bir dizi filmle İslam'ı böyle kötülemeye çalışırsan beni karşında bulacaksın.